Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Happy Wheels oynuyoruz bugün. Basit bir oyun, yani basit bir oyun dediğim zor. Ama yani download bir oyun değil. Yani internet üzerinden oynanıyor. Total Jerk Face'ten. Bu kadın bizi yemez değil mi? Ağzını açma. Lütfen ağzını kapa. Bana bakma. Senin hepsini yiyeceğim. Lan yeme bir. Lan. Evet arkadaşlar, o zaman bunlardan oynayacağız herhalde. Fazla da oynamadım oyunu ya. Tam olarak ne bilmiyorum. Lan lan. Ha tamam, step space zıplıyor tabii. Z. Ha tamam, tuşları biliyorum ya. Lan gidebilirim hadi. Hadi çocuk. Çocuk. O çocuk. O çocuk kafa gidiyor. Lan. <laughs> Bacağı gitti. <laughs> Hı. Lan. Lan. Aa, yapma. Gidebilirim. <laughs> Bir daha oynayayım. Hadi. Yes. Lan. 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 Sıçtık. Of. Of. Sopayı alıp git. Ay, ayak ayak. O tarafa doğru gitme. Hayır. Hayır. Ne lanet. Bu bölümü bitirmeden olmaz. Bölümü bitireceğiz. Ve yeni bölümü o zaman. Lan. Ah. Zıplamayacağım. Zıplama. Ha, ha. Tamam. Çocuğu ez. Kafasını uç. <laughs> Babası, <laughs> dedesi. What are you doing? Niye İngilizce seslendiriyor? Türkçe lan. Türkçe seslendiriyor. Sen ne yapıyorsun lan? Sen lanet. Bastonla. Of. Of, çok kötü öldü ya. Kan efektleri de yani bu oyunu. Lan. Zıpla. Ah. Hadi.
Hayır. Ya burada lanet olsun. Hayır. Hah. Oh be. Dediğim gibi zor ya. Hasretti sonra zor koydum oraya. <laughs> Geber. <laughs> Kafasını ez. Ha, kurtuldun. Ay. Of. Oo, nereye geldi o? Şu an var ya, kopturduk gidiyoruz. Niye kendini öldürüyor lan? Ne yazıyor? Good night vs Black Knight. Abi atlayamam ama kazması diye bir şey varsa o benim. Hadi. Of. Yardır. Koptur oradan. Land Z hold 1 second. Grab space charge. Hadi. Hadi. No, geber. Yeah. Fu, güzel yapmışlar bunu. Five parts. <laughs> The combined 7 2 2 dot 1. Lan! Of. Oh. Kötü oldu. Hadi yardır. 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 S. Of. Of. Lan. Geliyor hadi. Oha, adam nasıl gidiyor? Ölmüşüm lan. Geliyor. Of. Yeah. Freestyle. Kafam kırılmasın. Hayır. Oha. Arabayı yardı. Hadi. Hayır. Geliyor lan. Oo. Vazgeçtim bundan. <laughs> Pokemon. Bu ne? Bununla oynayacağım. Çocuk ve babası.
Kuş. Pikachu. Aa, bu çocuğun mal. Hadi bakayım. Oh yeah. Şerefsiz Pikachu. O zaman ortada duracağım. Bir saniye. Ha, ha. Dur dur. Dur.
Ah!
Of. Çocuk hangi tuşla atılıyor ha? CTRL. Lan! Kollarım gitti. Orada bir durdum şöyle. Beef cake'i görünce ama kollarımı... Aa, artık bir kollarım da yok. Aa, aa, aa. Artık bir vücudum da yok. Artık sadece kafadan ibaretiz. Şu lanet mouse'u buradan çekiyorum. Görüşümü engelliyor. Aa. Uf. Yes. Evlat. Babandan sana bir tavsiye. Asla. Ama asla. Babanın bisikletine binme. Çünkü baban sana... Ah, ah, ah. O çocuğum. Yavrum. Katliam lan bu oyun. Harbiden katliam lan. Kaç kişi öldürüyor. Bu arada bunu da seri yapmayı düşünüyorum. Benim survival'ların yanında. Ha, ha, şapkam, şapkam. 1000 dolarlık şapkam düştü. Aa, lanet olsun. Artık yaşayamayacağız. İşte insana koyan bir şey daha bu. Change character. Select your character. Bu ne? Uf. Sevgilisiyle. <laughs> Oh, yer değiştirseniz daha iyi olur. Bu ne? Oo, zıp zıp. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hangi tuş gidiyor? İleri tuşu ne işe yarıyor? İt bir şeyi. O. Tamam, böyle gideriz. Sorun değil. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oh. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Of. Ay, hadi. <laughs> Yuvarlanma. Gir şuraya. Ters düşüyorsun. Ha. Ya yeter. Hadi. Bu 5 yıl sürüyor. Ha, 2000 dolarlık bununki. <laughs> Z'ye bassam ne olur lan acaba? <laughs> Böyle bitirebilirim burayı. Oh yeah. Aha! Çok efsane anlar yaşıyorum şu an. Aslında bu Happy Wheels'te harbiden çok efsane anlar olabiliyor. Arkadaşlarımdan görmüştüm. Bir kere de oynamıştım. Keşke video çekseydim. Yani o anlar... Zıpla! Oha! Ne bağırdı adam? Ayağım koptu lan. <laughs> Hala yanında taşıyor. Tabi kafanı dışarı çıkartırsa tabi kopar. Mal herif. Oynamıyorum lan senin de. Bu ne? User level browser. Dur şunu değiştirmek istiyorum. Loading levels. Hadi. Daha hızlı olabilirsin. Seni gerizekalı. Ah. Lanet olsun. Şimdi tekrar baştan ayarlayacağız. Aslında bir şey ayarlamamıza gerek yok baştan. Ah, şunu şöyle yapalım mı? Evet. Bu arada yaşlı adam. Şu sesten bir kurtulayım. Kurtulamıyorum. Susmuyor lan. O yaşlı adamı da seviyorum. Oo, çocuk ve babası gene. Dın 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 dın. Yardır oğlum. Hadi. Aha, çocuk uçtu. Çocuğu hangi tuşla bakabiliyoruz? Ha, C. <laughs> Yazık be. Kafasına girmiş. Hadi. Uç. Uy. Ah, çocuğunu öldürdüm.
Din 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 din. <laughs> Hadi bakayım. Oo, bayağı iyi gidiyoruz. Hadi bakayım. Lastik kopmasın iyi. Bitirdim. Ölmeden bitirdim. Hayır, aşağı düş. Aa, yine ölmedim yine. Ölmedim vallahi. Vallahi ölmedim. Kolaymış. Obstacle course. Will you survive? Ne var ki? Oh, onlar ne? O çocuğu ne yaptılar? Bir tane çocuğuma bakmak istiyorum. Kafama girdi. Blok yap. <laughs> Çocuk öldü. Hayır, ölmedim ben. Ha. Korun. Blok yap. Şapka. 1000 dolarlık şapka bir işe yaramıyor. Ha, hadi bas. Hadi kafama ateş etme ama. Lütfen. Hayır. Aa, lanet olsun, ölmüşüm. Aha, ilk video biraz <laughs> garip oldu. Çünkü daha yeniyim ama ileriki videolarda söz veriyorum. Acayip böyle güzel oynayacağız. Gene çocuk ölüyor, lanet olsun. Hay ben böyle işi. Ah lanet, çok kötü oynuyorum. Aha, ne kadar hızlı kullanıyorlar. Pedallara bakın. Çocuğum, seni kurtarabilirim. Hayır, çocuğumu rahat bırakın. Çocuğum. Kol. Dın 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 dın. Ne var ki lan bunda? Of. Kolumu uçurdu ya. <laughs> Kolum ok tutuyor. Ay, nasıl gidiyorum lan? <laughs> Adamın tipine bakın. Dın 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 dın. O. Bitirdim. Yaşıyorum hala demek ki. Proyuz oğlum biz. Şimdi şunu merak ettim. Bunu aç bana asla. Play count. CSS Rainbow Meteor Dash Harpoon Road. Nasıl harpoon? Harpoon ne? Hold up. Are you ready for harpoons? Harpoon ne demek? Sanırım buymuş. Bir daha. Hadi bakayım. Ho ho ho. Ah, tutamadım. Geri gir. O, of. Of. Bu son map olsun. Bunu da bitirelim. Bir dahaki videoda devam ederiz. Hadi bakayım. Yolla. Aa, hadi. Of, kurtuldum. Hadi tuttum. Lan bitir.
Neyse, bir tane daha oynamak istiyorum. Harpoon oynamak istiyorum. Search var mı? Search, search, search yok. Search nerede? Search diye bir şey yok. Search istiyorum. Hayır. Search yok. Search nerede? Bu lanet oyunda search yok mu? Ha, search. Oha, orada hayvan gibi yazıyormuş. Harpoon. Böyle yazılıyor. Hadi bakayım. Lütfen error verme. Başka bir şey istemiyorum. Tek isteğim senden error vermemen. Hayır. Lanet olsun. Niye böyle yapıyorsun? Bu ekran niye kaydı? Of. Neyse arkadaşlar. Errorlarla dolu bir gününüz olmasın. Barışçıl kalın. Bay bay.